Gayet kolay. Sıvılarda basınca bakalım. Ne demiştik? Katılar ve sıvılar ağırlıklarından dolayı basınç yapar demiştik. Ama sıvılar ne yapacak? Akışkan kıvamda olduğu için bulundukları kabın her yüzeyine basınç uygulayacaklar. Görünüyor mu? Sıvılar ağırlıklarından dolayı bulundukları yüzeye basınç uygularlar. Sıvı basıncı formülümüz ise bakın S sıvının baş harfi, P biliyorsunuz basıncın gösterimiydi. HDG. Nedir bu H? H derinlik ya da yükseklik. D biliyorsunuz neydi? Öz kütle, yoğunluk. Şu bölü işareti değil, tamam mı? Ya da demek. Lütfen öyle algılanmasın. G neydi? Gravity, yani yer çekimi ivmesi. Ne demiştik? Asla şurayı ezberlemiyoruz. Formülü biliyorsak formül bize nelere bağlı olduğunu, nelerin doğru orantılı olduğunu ya da ters orantılı olduğunu gösterecek. Bir kere bakıyorum burada hiçbir bölülü bir ifade yok. Yani ters orantılı değil. Hepsi doğrusal yazıldığı için doğru orantılı olacak. Sıvının derinliğine bağlıdır, yoğunluğuna bağlıdır, yer çekimi ivmesine bağlıdır. Tüm bu değerler artarsa sıvı basıncımın da artmasını beklerim. Doğru orantılıdır, tamam mı? Sıvı basıncı asla sıvının hacmine, kabın şekline, kabın yoğunluğuna bağlı, yoğunluğuna diyorum özür dilerim, kabın genişliğine bağlı değildir. Çünkü sıvı basıncı eğer mesela diyelim ki sıvının hacmi fazla olsun ama yüksekliği aynı olsun ve yoğunluğu aynı olsun, fark eder mi? Hayır, çünkü ben burada hiç demiş miyim sıvının hacmi V var mı burada V harfi? Hacim neydi? Hatırlayın, V ile gösteriliyordu. Konulduğu kabın şekline de bağlıdır. Mesela şurada inceleyeceğiz bunu. Mesela önce bir yoğunluğu bahsedelim, sonra kabın şekline bağlı olmadığını, yüksekliğe bağlı olduğunu göstermek istiyorum. Yoğunluktan önce yüksekliğe bakalım. Özür dilerim, ilk örneğimiz burada. Sırayla gidelim. Şimdi sıvı aynı sıvı değil mi? O zaman bunların yoğunlukları aynıdır. D yoğunluğu her noktada aynı şekilde yoğunluk paylaşılıyor. Yani farklı sıvı değil. İkisi birbirine karışamayan bir sıvı değil bunlar. Şimdi A, B, C delikleri var burada. Suların akış hızına, menzillerine bir bakalım. Şimdi bakıyorum. A noktası şurada değil mi? Üzerindeki sıvı miktarı ne kadar? Bu kadar. B şurada. Üzerindeki sıvı miktarı ne kadar? Bu kadar. C şu kadar. Yani C'nin üzerinde daha az sıvı var. Az sıvı olduğu için daha az basınç olacak. C'de az basınç olduğu için çok uzağa gidemeyecek, fışkıramayacak çok fazla. Şöyle bir mesafede olur. B'de C'ye göre daha fazla sıvı olduğu için üzerinde daha fazla basınç uygulanacak. B biraz daha uzağa fışkırtır. A'da bakın daha fazla sıvı var. Yani sıvı basıncı daha fazladır. O yüzden A'daki daha uzağa gider deriz. Basınçlarını sıralayalım. PA büyüktür PB büyüktür PC. Tabi bunları PAS, PBS, PCS de diyebilirsiniz. Neden? Çünkü bu bir sıvı basıncı. Yoğunluğuna ve şekline bakalım. Bakın burada ince bir kap, daha geniş bir kap. Nereden anlıyorum? S, 3S, S, 3S gibi. Ve kabım genişlemiş, kabım daralmış. Ama bakın sıvı yükseklikleri her zaman aynı. Soruyorum size. Burada mı sıvının hacmi daha fazladır? Burada mı sıvının hacmi daha fazladır? Bakalım. Burada sıvının hacmi daha fazladır. Ya da burada mı daha fazla su vardır ya da sıvı? Burada mı daha fazla sıvı vardır? Evet, burada. Yani sıvının kütlesine de bağlı değil. Yükseklikleri aynı olsun fark etmez. Yani burada daha fazla su kullanmışım bu yüksekliğe ulaştırmak için, değil mi? Bakıyorum. D, 2D, D bölü 2, 4D. Demek ki neydi formülüm? HDG, yani D arttıkça basınç artacak. Hangisinde D daha fazla? Burada. P4. P4 büyüktür. P2 büyüktür. Bakın D mi büyük? D bölü 2 mi büyük? Tabii ki D daha büyük. D bölü 2 yarımdır. P1 büyüktür. P3. Hocam S3S, S3S'e bakmadınız. Evet, bakmayacağım çünkü bu katı basıncında beni ilgilendiriyordu. Formülde S'li bir şey anlattım mı? Hayır. Yüksekliklerine baktım. Yükseklikleri aynı. Yükseklikleri aynıysa sabit tutarım burayı. Beni ilgilendiren sadece D ve G'dir. G'yi de vermemiş soruda. Çünkü neden? Bunlar aynı ortamda. Aynı ortamda oldukları için G'leri de aynıdır. Yerçekimi ivmeleri aynıdır. Bu da sabit. D'ye bakmam gerekiyor sadece. D'leri fazlaysa sıvı basınçları da fazla olur. Evet, sıvı basıncında Pascal prensibi diye bir prensibimiz var. Önemli bir prensiptir. Buna bakmamız lazım. Sıvılar sıkıştırılamaz kabul edilirler. Kapalı bir kaptaki sıvıya uygulanan basınç bu sıvının ve kabın iç yüzeyinin her noktasına aynen ve dik olarak iletilir. Evet, size söylemiştim bir önceki kağıdımızda da. Sıvılar bulundukları tüm yüzeye basınç uyguluyor ve basınç neydi zaten? Dik olan bir kuvvetti. Bu basıncın genel tanımıydı değil mi? Birim yüzeye etki eden dik kuvvet basıncın genel tanımıydı. O zaman katı basıncına da dik olması lazım. Sıvı basıncına da dik olması lazım. Kabın her noktasına basınç uygularlar ve kabın her noktasına basınç nedir? Eşittir. Pascal prensibiyle çalışan bazı örneklerimiz var burada. Onları bir okumak istiyorum. Bileşik kaplar, yani evlere pompalanan su. Hepsini anlatacağım bunların. Hidrolik frenler. Bakın hidro zaten su demek. Suyla çalışan frenler bunlar. Yani az bir kuvvetle çok iş yaptırıyor bize. Hidrolik berber koltukları aynı şekilde nasıldır mesela? Berber koltukları böyle alttan pimi çekip yukarıya kaldırır. O insan ne kadar kilolu da olsa o pimi kaldırdığımızda insanı kolaylıkla kaldırıyoruz. Yaptığımız tek şey küçük bir hareket. Yani o insanı alıp kucağımızla kaldırmak varken küçük bir hareketle insanı yukarıya kaldırabiliyoruz.
Çünkü neden? Burada da anlatacağım. Küçük bir kuvvetle büyük yükler kaldırılabiliyor. Büyük bir kuvvete dönüşebiliyor. Vinçler, tulumbalar. Tulumba neydi böyle? İşte su çekmeye yarayan alet böyle sıkıştırılarak oluyor. Yani kuvvet kullanılarak faaliyete geçiyor. Damperli kamyonlar, hidrolik kepçeler, atlı karıncalar, hidrolik direksiyon, hidrolik liftler, bunların hepsi hidrolik lift su cenderesi olarak da karşınıza çıkabilir. Tüm bunlar Pascal prensibinden yararlanıyor. Yani kabın her noktasına aynen dik olarak iletilmesini sağlıyor basıncın. Şuraya bir bakalım. Bakın küçük bir kesit ve büyük bir kesit var. Küçük bir kesit olan yere kuvvetimi uyguluyorum. Büyük olan kesitte ise ağırlığım var. Ne çizmişim buraya? Araba çizmişim mesela. Küçük bir kuvvetle 10 Newton'luk bir kuvvet uygulayayım mesela. 10 Newton da taktım yalnız. Bu araba ne kadardır? Ne kadar olabilir? Ya da 500 Newton olsun. Tamamen sallıyorum. 10 Newton'luk 500 Newton'u nasıl 10 Newton'la kaldırabiliriz? Çok zor değil mi? Ama bu sistemi kullanaraktan sıvıların basıncından, her noktasına basınç iletmesinden bu yükü kolaylıkla kaldırabiliyorum. Bu sistemin adı ise su cenderesidir. Su cendereleri diyelim. Tamam mı? Sıvı basıncı neye bağlıydı? Yüksekliğe bağlıydı değil mi? Şurada bunu anlatan bir günlük hayattan bir örneğimiz var. Ev 3 katlı bir ev olsun. İkinci kata kadar yükseltisi olsun su deposunun. Eğer ben 3. kata su çıkarmak istiyorsam çıkarabilir miyim? Hayır. Ne yapmam lazım? Ekstra bir pompa kullanmam lazım. Buraya bir pompa sistemi ekleyip buradaki suyu üst kata çıkarabilirim. Ama bakın ikinci kat ve birinci kat su seviyesiyle aynı hizada olduğu için kolaylıkla o kattaki insanlar suya ulaşabilirler. Şurada zaten anlattığım şeyin aynısı yazıyor. Küçük pistondaki küçük kuvvetle büyük pistondaki daha büyük ağırlıklar dengelenir. Küçük kuvvetle ağır yükler kaldırılır diyor. Pascal prensibinden sonra şeye değinmek istiyorum bir de. Kabı ters çevirdiğimiz zaman bakalım ne oluyor, sıvı basıncı nasıl değişiyor, bunlara bakmak istiyorum. Şimdi çok basit anlatacağım. Kısaca anlatmak istiyorum bunu. Şöyle bir kabım olsun. Geniş. Yani yukarıya doğru daralan bir kap olsun. Şöyle farklı renk kullanalım. Mavi olsun. Sıvı olduğu için. <laughs> Şuraya kadar bir su seviyesi olsun, tamam mı? Ben bu kabı ters çevirdiğimde basıncın ne olduğuna bakmak istiyorum. Kabı ters çevirdiğimde şöyle olacak değil mi?
Şimdi kabım genişten daralma şeklindeydi. Şimdi dardan genişlemeye geçti. O zaman daraldığı için su seviyem şöyle biraz daha yükselmez mi? Yükselir çünkü önce dar. Dar olduğu için şuraya gelene kadar yükselecek. Ne olmuş oldu yani? H1 seviyesi H2 seviyesinden az oldu. H2 büyüktür H1. H2 H1'den daha büyük. Ve sıvı basıncım neye bağlıydı? H, D, G. Şimdi bunlar aynı sıvı. Bakın farklı renkte çizmedim ve zaten kabı ters çevirdim. Sadece tekrar bir su eklemedim ya da farklı bir sıvıyı test etmedim. O zaman yoğunluklar aynı olduğu için gitti. Bunlar aynı ortamda yapılıyor. Yerçekimi ivmesi de gitti. Elimi çizdim. O zaman neye bakmam lazım? H'a. Neydi? H'la sıvı basıncı doğru orantılıydı. O zaman yükseklik arttığı için sıvı basıncı da artar. P1 durumundan P2 durumuna geçtiği zaman P2'deki basınç P1'den daha büyüktür diyebilirim. Tamam mı? Bunları unutmuyoruz. Gazlarda basınca bakalım. Ne demiştik? Katı ve sıvılarda basınç ağırlığa bağlıyken gazlarda gaz moleküllerin hareketine bağlı. Gazlarda basınçta açık hava basıncı ve kapalı kaplarda basınç olarak inceleyeceğiz. Açık hava basıncından daha çok sorumuz geliyor. Kapalı kaplarda basınç daha çok lise müfredatına ait ama nerelerde kullanıldığı, ne tarafından ölçüldüğü bunlara kapalı kaplarda gaz basıncına da değineceğiz. Kısa olacak o. Açık hava basıncı hava hem yer küreye hem de kendi içindeki cisimlere moleküllerin ağırlığı ve hareketi nedeniyle bir kuvvet uygular. Bakın hava diyor, hem yer küreyi hem de içindeki, yani aslında buna ne diyebiliriz? Atmosfer basıncı diyebiliriz değil mi? Aynı zamanda açık hava basıncının diğer adı atmosfer basıncıdır. Lütfen bunu unutmayın. Bu kuvvetin birim yüzey alanına düşen payına açık hava basıncı denir. Bakın birim yüzey alanı zaten basıncın genel tanımıydı değil mi? Birim yüzeye etki eden dik kuvvetti. Tabi burada hareketinden konuşacağız. Açık hava basıncı unutmayalım barometre ile ölçülür. Size bir önceki derslerimizde bahsetmiştim değil mi? Meteorolojide kullanılan araçlardan barometre, termometre, higrometre diye. Barometre de basıncı ölçüyor. Açık hava basıncını ölçüyor. Aşina gelebilir size bu kelime. Bir de Torricelli diye bir bilim insanımız var. Torricelli açık hava basıncını deniz seviyesinde 0 santigrat derecede 76 santimetre civa ölçüyor. Nasıl yapıyor bu deneyi? Torricelli işte gidiyor bir deniz seviyesine. Burada civa kullanıyor. Neden civa kullanıyor? Çünkü civanın yoğunluğu fazla. Yoğunluğu fazla olduğu için çok yüksek borular kullanmasına gerek yok. Sıvı çok fazla yükselemeyecek. Ve bakıyor ki açık hava basıncını ölçeceği zaman işte deniz seviyesinde Civanın seviyesi 76 santimetreye kadar yükseliyor. Torricelli sonra diyor ki yani bu koyduğum konum şeklinden de olabilir diyor. Birazcık daha ince bir boru kullanayım diyor. Yine 76. Boruyu biraz eğeyim diyor. Tabii ne olacak? Civa girecek şekilde olacak. Hava vermeyecek buradan. Hava almaması lazım. Yine 76 ölçüyor. Daha kalın ve daha eğik bir boru kullanıyor. Yine 76 ölçüyor. O zaman diyor ki borunun eğik olarak yerleştirilmesi ya da daha kalın olması ölçülen civa seviyesini değiştirmez. Açık hava basıncı deniz seviyesinde 0 santigrat derecede 76 santimetre civa olarak ölçülmüştür. Buradaki Hg biliyorsunuz civanın sembolü. Eğer şurada bahsetmiştim aslında size, Torricelli civa kullanmasaydı, daha az yoğunda bir sıvı kullansaydı çok daha uzun borular kullanmalı. Çünkü sıvının yoğunluğu az olduğu için yükselmesi daha fazla olacak. Yani su kullanmış olsaydı 1033,6 santimlik bir boru kullanması gerekliydi. Bir de açık hava basıncının şeklini bir anlatalım burada. Şöyle hayal etmenizi istiyorum. Nasıl sıvı basıncında yukarıdan bakıyorduk, açık hava basıncına da aynı şekilde bakacağız. Deniz seviyesine bakın, üzerimizdeki hava kütlesi, atmosfer şu kadar fazlayken yukarılara çıktığımızda daha da azalıyor, daha da azalıyor. Yani deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktığımız zaman havanın yoğunluğu azaldığı için atmosfer basıncı azalacak. Zaten öyle değil miydi? Yoğunluk azalınca basınç ne oluyordu? Azalıyordu. Yani şöyle yaptım ben aslında. D1, D2, D3 dedim bu hava yoğunluklarına. Yani şuralardaki yoğunluk gibi düşünün. Yukarıya çıktıkça D3 olsun. Aşağılar D2, D1 olmuş olsun. D3, D2, D1 olduğu için şuradaki atmosfer basıncımız daha azdır. Şöyle diyelim 1, 2, 3. P1 küçüktür, P2 küçüktür, P3. Tabii biz bunu nasıl gösteriyoruz? ATM şeklinde gösteriyoruz. Yani 76 santimetre civa aslında bir atmosfer basıncıdır, bir ATM'dir. Unutmayalım bunları. Açık hava basıncına günlük hayattan bazı örnekler konuşacak olursak Magdeburg yarım küreleri bir deneyi vardı. Bu nasıl bir deney? Şöyle bir deney. İçindeki hava boşaltılmış iki yarım küre var ve bu iki yarım küreyi birbirlerine birleştiriyorlar. Tabii bir yapıştırıcı falan kullanmadan sadece içerisindeki hava vakumlandığı için birbirlerine yapışıyorlar. Arkadaşlar videomuz yarım kalmış, kesilmiş. Ben biraz anlatmıştım, fark etmedim videonun kapandığını. En son Magdeburg yarım kürelerinden bahsediyordum. Bu küreler içerisindeki havanın vakumlanarak birbirlerine yapışması ve dışarıdaki açık hava basıncından daha az olduğu için içerideki havanın basıncı ayrılamaması. Ne kadar atlar da çekse ayıramıyorlar bu küreleri. Şöyle şekil çizmiştim buraya anlatırken. Dışarıdaki açık hava basıncı bu kürelere basınç uyguluyor. Yani sanki kuvvet uyguluyor gibi böyle ayrılmaması için bir direnç gösteriyor. O şekilde pipet yardımıyla içecek içerken de açık hava basıncından yararlanıyoruz. Nasıl? Pipetle sıvının içerisindeki havayı çekiyoruz ve çektiğimiz hava azalıyor. Dışarıdaki açık hava basıncı daha fazla olduğu için dışarıdaki açık hava basıncı buna ittiriyor ve Sıvının pipette yükselmesini sağlıyor. Tamamen su dolu bir bardağın ağzını kağıt ile kapattığımızda böyle ters çevirdiğimizde suyun dökülmemesinin sebebi, şuraya resim çizdim. Dışarıdaki basınç içerideki basınçtan daha fazla olduğu için dökülmüyor, engel oluyor buna. Kapalı kaplardaki gazların basıncı, kapalı kaplarda ise belli bir sıcaklık ve hacme sahip kapalı kaptaki gazın basıncı kabın içerisindeki her noktada aynıdır. Param varsa ne rahat formülü aslında burada uygulanan formül. P, V, N, R, T. Ama biz bunlara değinmeyeceğiz. Sadece şunu bilmemiz lazım. Hacme, sıcaklığa ve molekül sayısına bağlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hacim arttıkça basıncın azaldığını biliyorsunuz zaten. Bakın mesela şurada gözlemleyelim. Taneciklerin hareketiydi ya hani gaz basıncı. Buradaki tanecikler daha serbest çünkü sıkıştırılmamış. Yani hacmi daha fazla kapladığı alan. Burada ise daha dar olduğu için tanecikler daha hareketli. Hareketli olduğu için daha fazla basınç var. Bu aslında molekül sayısıyla alakalı olmuş oluyor. Çünkü sıkıştırıldığı için daha fazla moleküle sahip. Molekül sayısı arttıkça basınç artıyor. Hacim arttıkça basınç azalıyor. Bakın anlatmıştım zaten burada. Hacimimiz daha fazla, basınç daha az. Sıcaklık arttıkça basınç artar. Neden? Çünkü sıcaklık artınca maddenin kinetik enerjisi artacak. Yani kinetik enerji nedir? Hareketlenmesi. Hareketlenecek böyle tanecikler daha hareketli olacak sıcaklığını arttırdığı için. O yüzden de basınç artacak. Açık hava basıncı barometre ile ölçülüyordu. Kapalı kaplardaki basınç ise manometre ile ölçülüyor. Gaz molekülleri hareketleri nedeniyle bir basınç uyguluyor. Bunu zaten defalarca söyledim. Çarpma sayısı ne kadar fazla olursa basınç da o kadar fazla olur diyeceğiz. Nerelerde kullanılıyor? Bir kere gazların yüksek dayanıklı kaplarda sıvılaştırılmış olarak depolandığını hepimiz biliyoruzdur. Ne örnek verebiliriz buna? Mesela deodorant örnek verebiliriz. Oksijen tüplerini örnek verebiliriz. Yangın söndürme tüplerini örnek olarak verebiliriz. Ne oluyor? Vanayı açıyoruz ya da işte oradaki pimi açıyoruz ve yüksek basınçtan kurtulan gaz aslında önce sıvılaştırmıştık ya, sıvı gaz haline geçiyor. Bunu evde deodorantı denersiniz. Böyle elinize salladığınızda sıvıymış gibi his verir ama böyle sıktığınızda o sıvı kurtulur ve gaz formuna geçer. Elektrik süpürgesi de aynı mantığa sahip. Elektrik süpürgesi çalıştırıldığında içeri düşük basınçlı bir ortam oluşturuluyor. Bu sayede dışarıdaki hava açık hava basıncı etkisiyle kendiliğinden içeriye giriyor. Açık hava basıncı sebep oluyor bu havanın içeriye girmesine. Toz ve kir süpürgenin içerisinde kalırken içindeki hava dışarıya çıkıyor. Kapalı kaplardaki gazların basıncı da bu şekilde. Gayet kısa değineceğiz buna. Kapalı kaplardaki gaz basıncından çok fazla sorumluluğunuz olmaz. Sadece şu 3 şeye bağlı olduğunu bilelim. Hacime bağlı, Şeye bağlı, molekül sayısına bağlı ve sıcaklığa bağlı. R'yi boş verin, siz bilmeyin. Zaten formülü kullanmıyoruz burada. 8. sınıflar olarak formül kullanmıyoruz. Sadece bunu bilelim. Sayısal işlem yapmayacağız çünkü kapalı kaplardaki gaz basıncında. Sözel olarak günlük hayattaki örneklerimizi bilirsek sizler için yeterli olacak. Üçüncü ünitemiz de bitti. Dördüncü üniteye geçeceğiz daha sonra. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.